Herkese merhaba. Maçlara Tepki serimizin yeni bölümünde Kayserispor Galatasaray maçını Galatasaraylı dayım ve Fenerbahçeli babamla birlikte İzliyoruz.
İzliyoruz. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Bu sezonun ilk maçı, 2023-2024 sezonu hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Evet. Hayırlı olsun.
Baba hadi hayırlı uğurlu olsun.
Sakatlıksız güzel bir maç olur inşallah.
Başarılar tüm takımlara ve tabii ki senin takımın Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum.
Hadi bakalım. Evet, bizim maçımız yarın.
Galatasaraylı olarak söylüyorum bunu. Sen bize demedin.
Ne?
Başarılar dedin.
Başarılar dedim ya bütün takımlara.
Ha, bütün. İyi tamam.
Size de başarılar diliyorum tabii.
İyi hadi. Ha tamam, onu bekliyordum. Tamam, teşekkürler, sağ olasın.
İnşallah bu sezon Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluruz.
Tabii canım.
Oho.
Olur.
<laughs>
Kafadan daha dur bakalım. Lig başlıyor.
Neyse, gökte melekler konuşmadan yerde kullar konuşmazmış.
Şampiyonlar Ligi gidiyor ya. Bence biraz fazla sallıyorsun gibime geliyor.
Göresin bak.
Sezonun ilk videosuna özel sizlerden bol bol like bekliyoruz.
Evet.
Kaç bin gelsin?
20 bin.
20 bin like.
Evet inşallah.
Biraz zor gibi gözüküyor ama bence gelir gelir.
Ya ilk maç ya olabilir.
Bence gelir.
Gelebilir.
Size güveniyoruz. 20 bin like gelirse gerçekten harika olur. Sezonun ilk videosuna özel mükemmel olur.
Hadi bak.
Müthiş olur. Allah Allah kahretsin.
Yok çıkar.
Faul diyor. Faul diyor. Faul diyor.
Gol gidiyor işte, gol.
Evet çekmiş.
Bence kırmızı kart göstermesi lazımdı.
Bakayım.
Direkt gole gidiyordu adam.
Ya.
<laughs> Yok sarı.
Bak o kadar değil mi?
Yok yani.
Fazla da bir şey yok aslında da.
He? Sarı kırmızılar bizim.
Ha, sarı kırmızı sizsiniz lan.
Bu kadar ilgilisin. Bu kadar ilgilisin.
Evet.
Hangisi bizim?
Galatasaray sarı kırmızı olan Galatasaray.
Buralardan atabiliyor.
Hadi oğlum. Rabbi ismini okudu oğlum benim oğlum. Hadi aslanım. Allah korner.
Aa, barajı çarptı korner.
Korner.
O zaman skor tahmini alalım.
Alalım.
3-0.
3-0 Kayseri mi Galatasaray mı?
Galatasaray tabii canım.
Ha tamam.
Sarı kırmızılar.
Baba sen?
Ben 2-0 alır diyorum Galatasaray alır.
Galatasaray mı diyorsun? Anneanne sen söyle.
2-0. Galatasaray yener.
2-0 Galatasaray.
2-0 yener.
2-0. Yenge sen?
2-1.
Anne?
2-1.
Gizem?
3-1.
Galatasaray mı?
3-1 demişim. 3-0 Galatasaray.
Galatasaray. O zaman ben de söylüyorum. 1-0 Galatasaray.
Faul ver.
Allah.
Hiçbir şey.
Dikkat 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 dikkat. <gasps>
Oy!
Lan yeter artık, bu adamlar hep
Yokladı.
Muslera değdi galiba.
uzaktan deniyor ya.
Muslera'yla çıkarttı ama.
O nasıl bir vuruş yaptı lan?
Rahmetli deden çok maç hastasıydı. Senin gibi veya senin bir tık üstünde olabilir. Maçını, özetini, yorumunu seyrederken bizi maçtan nefret ettirdi. Ta ki babamdan sonra 2004'te babam rahmetli oldu. 2004'ten sonra bizi maça teşvik eden aslanım oldu benim. O bu işleri yaparken bize de bir heyecan bastı tekrardan. Tekrar maçlara bakmaya başladım. 3-5 seneden beri. Ama sadece Galatasaray maçlarına bakıyorum.
O zaman bir Galatasaray'ın 11'ini say dayı.
Son transferlerle beraber.
Heh.
Sözüm bitti an.
He, hadi bak.
<laughs>
Benim en son 11'ini sayabildiğim zamanlar kalede Hayrettin vardı.
Oho! Dedemin zamanı.
Simovic falan hatırlamıyorum yani.
Simovic'i biliyor musun?
Yok. Ondan sonra Taffarel geldiydi.
<laughs>
Kalede.
İyi, Taffarel'i biliyor bari.
Biliyorum canım. O Hacı vardı. Hacı diyordu şey.
Hacı
Ercan Toroğlu.
Hadi.
Neydi o?
Hadi.
Bir tane şey vardı.
Hadi, hadi de hadi.
Ercan Toroğlu. <laughs> Ercan Toroğlu vardı.
Hepsi birbirine girdi.
He, Ercan Toroğlu vardı.
Ya oğlum bir tane Sine 5 vardı o zamana. Sine 5'te o adam Hacı, Hacı diyordu. Hacı oradan vuruyordu gol oldu. Buradan vuruyordu gol oldu. Yani öyle bir hale gelmiştik ki artık. Tekrarını seyrederken izlerken Allah'ım ne olsun Galatasaray kazansın diye ben dua ediyordum. Çünkü Galatasaray kazanırsa babam bana harçlık veriyordu. Galatasaray kaybederse yok işte Karneyinde 2 ay önce niye zayıf geldi?
Hiçbir şey yok.
Karneyinde gelen zayıfı 2 ay sonra hesabını soruyordu Galatasaray geldiği zaman.
Hemen kızıyordu yani.
Eski defterleri açıyordu.
Oo. Ama dünyanın en iyi, en mert, en düzgün, en delikanlı adamıydı. Adam gibi adamdı benim babam. Keşke şimdi olsa Galatasaray yenilse de bana iki tokat atsa. Herkes babasının kıymetini bilsin arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Bu arada Zonguldaklı madenci ve emekçi kardeşlerime buradan kucak dolusu sevgilerle. Halilcan biliyorsunuz Zonguldaklı ve Zonguldak'ta çok takipçisi var. Memleketim Zonguldak'a kucak dolusu sevgilerle. Yarın geliyorum memleketime.
Selamlar.
Selamlar.
Zonguldak Spor görürse artık bizi, ben Zonguldaklıyım.
İmzalı olsun. Evet, Zonguldak Spor'a sesleniyoruz buradan.
Bana forma hediye ederseniz baş tacı yaparım, giyerim.
Evet.
Ben sana...
Etmezseniz de canınız sağ olsun. Sizi daima destekliyorum. İstanbul'da bir taraftarınız var, bunu bilin yeterli. Ah, bir şey olmaz.
Aaaa!
Yok.
Korner diyor hakem.
Korner mi?
Ha.
Tabii canım neresi gol olur lan? Kendi kalesine attı salak.
Ha, adam vurdu.
Kimden geldi bu bize?
Lazio İtalya.
Ben onu bildim bak ha. Ama söylemedim size gene attım diyeceğiniz diye.
Kaç? 12 senedir mi burada? 12 sene.
12 sene 6 tane şampiyonluk kazandı.
Sıra değil mi?
Evet.
Onu bildim mi içimden söylemedim ama.
Kaç tane Ballon d'Or kazandı peki Muslera?
Ne kazandı?
Ballon d'Or.
Ballon d'Or.
O ne demek lan?
Yılın futbolcusu ödülü.
O başka şey anlar o Ballon d'Or deyince.
<laughs>
Tam da adamına soruyorsun ha Halilcan. Ha geliyor.
Geliyor. Ve korner.
Geliyor, geliyor.
Sen bir kere ben o kelimeyi hayatım boyunca kaç kere duymuşsun dayı diye sorsam ama.
İlk defa duyuyor.
He.
Zaten şaşırtmaçlı sorucu 0. Kazanmadı yani.
Ve gol.
Hadi lan
Allah
Oy.
çıkarttı.
be!
Korner.
Lan Bilal'e bak lan.
Bilal. Ölümüne oynuyor ya.
Keita.
Kaleci.
O kim Halilcan?
Bu.
He.
Bakan bu.
Bu yeni transfer.
Bakan bu. Bu kimseye bakamaz ki oğlum ya.
Evet yeni bu.
Bursa Spor'da oynuyordu.
Bak ayağından kaçırıyordu.
Bakan bu. Milletvekili bu.
Bakan bu, bakan bu.
Yok M ile M.
M ile.
Bakan bu.
Mesut'un M'si.
Makam.
Heh.
Ha. Hadi oğlum. Hadi bakan bu.
Aldı.
Kartları koy. Gol!
Hadi lan!
Hadi be.
Yok yok.
Korner be.
Bence değil korner.
Dubai yerde. Oğlum ne güzel vurdu ha. Ayağına oturunca iyi vuruyor.
Prekazi gibi gitti ha.
İyi vurdu da.
Prekazi'nin şutları gibi değil mi işte? Pis geliyoruz.
Hadi!
Hadi.
Mertens!
Pis geliyoruz.
Ah.
Pis geliyoruz.
Hadi!
Hadi.
Allah kahretsin ya.
Ah be. Ana.
Pis geliyoruz dedim. İyimedi. Allah'ım ya.
Hadi.
Hadi hadi.
Haydi artık bakalım. Mertens'i gör. Mertens'i gör. Yani bak bana nereye atıyorsun ya?
Nasıl atıyor ya?
Bakmadan çeviriyor ya.
Ben dedim sana iş yok demedim mi?
Valla Galatasaray biraz tutuk oynuyor. Çok beğenmedim. Ama yavaş yavaş açılacak gibi. Gitmesi gerekenler, değişmesi gerekenler var. Onlar da devre arasında inşallah değişirler diye düşünüyorum. Mesela Oliveira falan beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Onlar değişirse çok daha iyi olur gibi.
Bence de biraz tutuk oynuyor ama lig yeni başladığı için yani aynen tutuk oynuyor.
Ondan dolayı diyorsun.
Bursaspor'dan aldığımız o yeni siyahi oyuncuyu hiç beğenmedim. Okan Buruk Hoca'nın hemen derhal onu ikinci yarı çıkartması lazım.
Bakan bu çıksın. Icardi mi diyorsun?
Icardi girsin. Evet. Onların Kayserispor'un geldiği tek bir pozisyon var. O da direkten döndü.
Hı.
Avrupa'da bu futbolda biz kesinlikle ama kesinlikle başarı elde edemeyeceğiz.
Bakalım ikinci yarıda ne olacak hep birlikte göreceğiz.
Hı hı.
Gol bu. Gol!
Allah be!
Allah. Geri pas değil mi?
Geri pas değil mi?
Yok canım.
Ayağıyla kaleci yaptı.
Kaleciye atıyor ama işte. Şut çekmiş. Şut mu çekti kaleye işte?
Şu çevirmeye çalışıyor adam ya.
Angelino dön. Angelino dön.
Ya.
Dikkat, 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 dikkat. Bravo Nelson be.
Hiçbir şey olmaz.
Nelson sen gitmiyorsun abi. Ramos Mamos yok. Ramos Mamos yok.
Ramos gelecek mi abi? Ramos.
Allah kahretsin ya. Ramos gelmesin ya.
Ramos gelecek.
Vallahi Nelson ya. Nelsoncuyuz ya. Ya nereye atıyorsun ya Berkan? Premier Lig'den adam getirdik. Ayağına top atamıyorsun Berkan ya.
Hadi. Hadi lan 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 lan.
Lan. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be.
Hadi bismillah. Hadi oğlum vur.
Out.
Bitti. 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 Oo. Oh be. 2 puanınız gitti, Allah bereket versin. İnşallah hep böyle devam edersiniz. İnşallah Allah'ım ya Rabbim. İnşallah gol yüzü görmezsiniz. Allah'ım şükürler olsun sana. Vallahi sevinçliyim. İyi, 2 puanınız gitti. İnşallah bir daha da gol atmazsınız diyorum. İnşallah hep böyle olur. Lanet olsun, keşke yenilseydiniz. O direkten dönen top gol olsaydı var ya. Ah lan, gene kurtardınız paçayı bir puanla.
Maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. Yorumlarda tartışalım. Kanala abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.